Ya nerelere tırmandırıyorsun beni, yemin ediyorum yani kertenkele gibi buralarda beni geziyorum. Bulduk işte, bak adres burada. Ana bu kameraman kardeşimizin bu tekeri oluyor. Gördüğünüz gibi. Efendim bu normalde kameraman kardeşimizin yazın normal yüzme olanağı olmadığından dolayı şamrel efendime söyleyeyim lastiğiyle yüzüyor. Traktör. Adam bir yayılıyor, o çeke çeke gidiyor. İşte bunun şamreli işte bak görüyorsun, yok şu anda. Kameraman kardeşimiz bu şamrelle yüzüyor yıllardan beri. Güzel bir şey aslında, kayık gibi. Aha, işte bulduk efendim, gördüğünüz gibi samanlık seyran durumları. Ana kızlar kolay gelsin. Anam anam anam. Dur nasıl oraya mı geleyim? Dur. Otur bakalım dur. Nasılsın, iyi misiniz?
İyiyiz kuzum.
Hanım ağa siz misiniz?
He.
Aa, nerelisiniz?
Karaörenli.
Karaören.
He. Anam, babam, doğumum, büyümüm bura kuzum.
Neyi meşhur? Maşallah maşallah. Ya tam da yerine geldik. Şimdi yemeğin üstüne gelene ne derler? Kaynanası.
Kayınan seviyor derler.
Öyle mi?
Kayınan seviyormuş derler.
Ana o zaman öyle doğrudur inşallah.
Ya. İnşallah kuzum.
Bu şimdi bekar, bu nasıl olacak? Bunun kaynanası mana yok. Bu bekar.
Sen var mı kuzum? Kayınan sevicik.
Aa inşallah inşallah.
Ha.
Şimdi ne yapıyorsunuz, bu meşhur Eskişehir şey mi?
Ağız açık deriz.
Bunun adı.
Ziniye koruz, gözleme ettik.
He.
Köyümüzün şeysi çoktur yavrum. Ne kız? Ben buraya mı yerleştim?
Ne kız? Kız ne oldu? Ne diyorsun?
Ana kız ben buraya mı yetiştiren?
Okleç istiyor, okleç.
Sana mı yetiştiren kız? Ne kız ne soruyorsun kız?
Ya bu kız da ne yapsın kardeşim, bu kız oraya mı yetişsin? Bir dakika dur. Kızım. Abla ne istedin sen?
He?
Ne diyor anlamadı o.
Kim anlamadı? Oklayıcı kedi dedik. Oklayıcı.
Ha, okleş mi o?
Ha, oklayıcı.
Bizim orada oklava diyorlar.
Biz oklayıcı deriz. Ha. Daha iyi değil mi? Düz. Ha.
Ne yapıyorsun sen orada abla?
Şefit, ağız açık. Ne yapacağız? Ya size hazırlık. Afiyet olsun. Yiyin.
Maşallah iyi yiyorsun ha, değil mi? Siz ablam?
Ben diyemem kuzum, kusura bak.
Ha, tamam. Siz ne yapıyorsunuz efendim burada? Kesici başı mı?
Kesici bası.
Yapıyoruz yavrum. Yavru.
Ağzaçıkları kesiyorsun. Ziniye doldurucu.
He. Şey ama maşallah cetvel gibi kesiyorsun ama.
Ya keserin. Keserin iyi yap, iyi yaparın keserin.
Değil mi?
Bu nineden, dededen kuzum.
Maşallah maşallah.
Tabi kuzum.
Şu abla ne yapıyor ona bakalım bir. Sırana.
O ablan ne yapıyor biliyor musun? Böyle yuvarlıyorum ben de.
He. Ne işe yarıyor yani?
Benim görevim bu, yuvarlayacağım bu tarafa at, elden ele gidecek.
Elden ele. Şimdi buradaki en şeyli kim? Cafcaflı abla kim burada?
En cafcaflı benim bak.
Aa!
He.
Peki burada türkü mürkü söylüyoruz mu şey yaparken?
Yok, burada bizim büyüklerimiz ayıp olur türkü söylemek.
He.
Türkü mü?
He, dur bir şey söyleyeyim.
Gel bakalım.
Gel bakalım. He.
Bu yenge söylesin.
Benim ne türküsü vallahi bir uğraşsan.
Kız yapman kızlar.
Benim 5-6 olmuyor.
He.
Delikanlı kardeşim öldü.
Başın sağ olsun.
Ha, arabası kakılı kaldı. Dükkanı kapalı kaldı.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Ölüm Allah'ın emri yani.
Ne türküsü ha kuzum?
Yok, sabırlı olmak lazım.
Kaldı bak çiçek gibi. Türkü değil de ettiklerimizi diyem kuzum.
Sabırlı olmak lazım.
Türkü bizden geçmiş.
Tamam olur. Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Ya iyi kuzum.
Şimdi orada da kızartıyorlar değil mi?
He, orada pişiriyorlar. He kuzum.
Heh, gel orada pişirme yerine geçelim bakalım şimdi. Olsun olsun. Kolay. Tereyağlı mı oluyor bu abla?
Evet. Tereyağlı.
Tereyağlı.
Evet. Gözleme.
Buradan gözünü.
Hı hı.
Çevir. İçinde ne vardı bunun?
Bir şey yok bunun, boş haşhaş.
Bomboş gözleme olmaz ki ya.
Bak, bak boş boş. Bu haşhaşla. Boş.
Oklu yersin mi oklu? Heh, ne oldu abla? Dur birine kızdı. Ne oldu?
Gel oğlum gel.
Okla işi muhtar döveceğiz. Muhtar!
Aa!
Muhtar! Gözleme için gözleme.
Gel bakalım.
Zorla gözleme mi yedireceksin?
Gel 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 gel.
Şuraya.
Şuraya geç. Hadi yürü.
Muhtar Bey'e zorla gözleme yediriyorlar. Ne oldu? Muhtar Bey seviyor musunuz mu?
E?
İyi bir adam yani muhtar değil mi?
İyi iyi pek iyi.
Muhtarımız pek iyi.
Aa.
Pek iyidir. İyi diyem de olsun bakalım.
Maşallah.
Allah ömrünü versin.
Değil mi?
Ya.
Dur. Yedirin onu bak karnı. Yediniz mi?
Buyur efendim.
Seviyor musunuz gözlememizi?
Tabii efendim, tabii. Bizim bu yöremizin adettir yani.
Buyurun bir gözleyelim hep beraber.
Tabii, tabii efendim.
Bir gözleme araması iyi olurdu. Şöyle şeyle. Evet hadi otur bakalım.